Evet, merhaba. Crit build'imiz için minik bir rehber yapayım dedim. Bu rehber tabii ki fanteziye ve aşırı hasara kaçık ve no hit denemesi olduğu için no hit yapmayı varsayarak temelinde oluşturulmuş bir build. Normal bir crit build'i arkadaşlarınızla veya randomlarla oynarken bu şekilde yapmayın. Çok ve arkanızdan bela okurlar gibi hissettiriyor ki okurlar. Yani hayallere dalmayalım. Ben şu an yaptığımı biraz tarif edeceğim ama yapmanız gerekeni de tarif edeceğim. <clears throat> Öncelikle Everdark Adel'i kestiyseniz onun Improve Critic Hit ve Improve Critic Hit Plus One versiyonları var içinde. Versiyon demişim. İçinde o özellikleri var. Bunu takmanız lazım. Ben bu videoyu <clears throat> Ongbal'dan görerek esinlendim. Zaten onun build'ini kopyaladım gibi bir şey oldu. Ama benim build'im biraz daha absürt oldu. İkinci reliğim sanırım onunla aynıydı ama üçüncü reliğim en üstteki Kraliyet Püskürten. Bende farklıydı. Physical attack vardı içinde. Muhtemelen o yüzden ondan daha çok vurdum. Onun videosunu doğru hatırlıyorsam onda jump attack pasifleri falan vardı. Bende melee attack power gibi şeyler vardı. Şimdi crit build'ine gelelim. Dediğim gibi Adel'in reliğinin yanı sıra crit talismanı zaten bulursanız yaşadınız. Bulamazsanız da üzülmeyin. Dünyadan farklı nadirlikteki silahlardan bol bol <clears throat> Improved Critic Hit şeyi pasifine sahip silah bulabilirsiniz.
Aynı zamanda kritik hasarınızı physical ataklar ve melee ataklar da arttırır. Ben videoyu çektiğim zaman sanıyordum ki Two Armament physical atak buff'ı kalkanla çalışıyor sanıyordum ama kalkan bir armament değilmiş. Power Stance olmadıkça çalışmıyor. Yani build'imizden onu çıkaralım eğer aklınıza sizin de geldiyse. No hit denemesi olduğu için Attack Power at Full HP vardı bende aynı zamanda. Ama siz daha gerçekçi bir anda Damage Negation'ları alın. Damage Negation'lar çok önemli. Özellikle Depth oynuyorsanız. Depth oynamak demişken böyle biraz uçuk kaçık build'leri solo'da denemenizi tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlarınız veya takımınız varken bossların canı bildiğiniz gibi hayvan gibi katlanıyor ve Depth'e girdiyseniz özellikle hiç böyle bir şey denemeyin yani. Bu biraz hem eğlenceli hem heyecanlı. O yüzden ben o videoyu gördüğümde böyle bir şey yapmayı kendim de isteyerek bu yola çıktım. Dediğim gibi, dediğim relikler bulabilirsiniz o talisman. Bir de saydığım pasiflere sahip silahlar critte maksimum hasarı almanızı sağlar. Tabi bufflar da basabilirsiniz ama size kalmış her şey. <clears throat> Genelde bu build'de değil de daha damage negation'lı falan bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Eğlendiyseniz teşekkürler. Çok da iyi olmadığını biliyorum videonun. Çok böyle damakta kalmış gibi hissettiriyor. Keserken de öyle hissettirdi. Ama hiç risk alamazdım ikinci phase'de hayatta tutma riskini. Çünkü birkaç kere %10 cana %5 cana getirdim önceki denemelerimde. Ama sağdan soldan bir hit yediğimde çok sinirim bozuluyordu. O yüzden biraz hızlı bitireyim dedim. <laughs> Beğendiyseniz teşekkürler, hoşça kalın. Evet, videoyu izlerken biraz çenemin düşüp çok fazla konuştuğumu fark ettim. Açıklama yaparken vesaire bu build konusunda. Çok alışık değilim bu tarz şey çekmeye. O yüzden idare edin. Tekrardan hoşça kalın.
Driving in my truck right after a beer. Hey, that bump is shaped like a deer. DUI, how about you die? I'll go 100 miles an hour.
Little do you know, I filled up on Estus Flask. I'ma get your Nightfarer ass. Pulverize this block with my Godfrey axe. It seems you're out of luck.